Bugünün konularından biri de sanal kumar bağımlılığı. Hani bugün bunun, e, bu konu hakkında bir farkındalık kazandıralım istiyorum memleketimiz için. Öncelikli olarak nedir bu sanal kumar bağımlılığı? Sanal kumar bağımlılığı dediğimiz şey çeşitli çevrim içi, yasa dışı e, internet sitelerinde bulunan oyunların, bahislerin, iddiaların, hatta kripto para yatırımların, para birimlerinin bile e, yelpazesi altına alan bir bağımlılık türüdür. Kişide davranışını kontrol edememe gerçekleşiyor bu bağımlılığın gerçekleşmesi için. Maddi ve manevi kayıpları da arkasında getiriyor ne yazık ki. Ee, ve bu sanal bağımlılığını diğer bağımlılıklardan ayıran ve en tehlikeli hale getiren toplumumuz için nokta da çok kolay bir erişiminin olması açıkçası. Sanal kumar bağımlılığını yatakta, lavaboda, kişi iş yerinde, evinde, dilediği her ortamda yedi yirmi dört internetin ve akıllı telefonların olduğu her yerde kullanabiliyorlar, bu bağımlılığı gerçekleştirebiliyorlar. Şimdi online sanal bağımlılığının diğer bağımlılıklarla ortak ve farklı olan yönlerinden de biraz bahsedelim istiyorum. Diğer bağımlılıklarla ortak yönü kişinin insan ilişkilerine, maddi kazancına oldukça büyük hasarlar veriyor ve özellikle hani, e, sanal bağımlılıkta kişinin elinden hani nakit olarak çıkan bir para da olmadığı için nasıl online alışverişle gerçek alış-, alışveriş arasında fark varsa bu sanal kumar bağımlılığında da kişinin hani o parayı kaybetme bilincini görmediği bir, elinden çıkmayan bir para olduğu için de daha rahat, daha kolay harcamasına ve bilincinin tamamen yok olmasına neden oluyor. Ee, kişi strese giriyor, maddi kayıplar başlıyor ve kendini kesinlikle kontrol edemiyor, durduramıyor. Beyinde sürekli davranışı tekrarlama ihtiyacı güttüğü için ve oyun gibi adrenalin, heyecan duygularıyla da merak duygularıyla da davranış desteklendiği için sürekli yenileme oluyor ve ne yazık ki ortada büyük borçlar, paralar çıkıyor. Kişide yalan söyleme artar ve sürekli gizleme, saklama, içe kapanma ve sessizliği getirir. Kişide öfke problemleri olur ve bu yüzden de hatta aile içi şiddetlerinde arttığını görüyoruz öfkeli bir birey haline geldiği için. Ve ne yazık ki sürekli bir borç isteme psikolojisine giriş oluyor. İnsanlarla kendi evinde evlatlık görevi olsun, eş görevi olsun, iş yerindeki arkadaşlarıyla ve sorumlu olduğu patronlarıyla, e, Görev tanımında aksaklıklar oluştuğu için kişilerin de diğer bağımlılıktaki kişiler gibi sosyal ilişkileri bozuluyor ve ne yazık ki boşanmaları oldukça sık görüyoruz. Bu e, aşırı borçlanma ve borçlanma ve insan ilişkilerinin zarar görmesi nedeniyle de ne yazık ki intihara giden öyküleri de dinliyoruz e, bu sanal bağımlılığın sonuçlarında. E, ve sanal bağımlılıkta gerçekten kişiyi e, fark edebilmek, yani hani tabiri caizse bir söz vardır ya, yılanın başını küçükken ezmek gerekir. Kişi daha işin başındayken bunu e, fark edip önlemini almak çok önemli. Bu yüzden de aileler ve e, bağımlı bireyin çevresi neler yapabilir? Bir kere hani öğrenildiği andan itibaren aşırı yargılama ve kişiyi dışlamaya kesinlikle gidilmemelidir. Hemen önlemler alınması gerekir. İletişimi iyi olan ailelerde bu tarz bağımlılıkların kazanılmadan ya da daha çabuk söndürüldüğünü görebiliyoruz. Ve bu online sanal bağımlılığı öyle bir şey ki hem internet bağımlılığını da getiriyor kişiye, çünkü sürekli internetin olduğu mecralarda ve sürekli bir sosyal e, kullanımı, sosyal medya kullanımı, internet kullanımında da artışlar gözleniyor. Ne yazık ki hani on yaşında, on bir on iki yaşındaki çocuklarda bile görüyoruz. Ailesinin kredi kartı, kart bilgilerini kullanarak bu kripto paralar olsun veya oyunlara para yatırmalar olsun, bahisler, iddia görebiliyoruz. Ee, erkeklerde genellikle ergenliğin başlamasıyla itibaren bu e, sanal bağımlılığın oluştuğunu görürken kadınlarda da yirmi kırk yaş e, arasında daha çok görüyoruz ve e, kişilerde sonrasında da bağımlılık dönem dönem tekrar aktive olmuş olduğunu da görebiliyoruz. Kişilere kesinlikle ailelerde ev içi iletişimler çok önemli. Yani e, evinizdeki e, bireyin, yetişkin olsun, çocuk olsun, gençleriniz olsun, eğer görüyorsanız içe kapandığını, bir derdi varmış gibi göründüğünü, stresli, öfkeli, yalana sığındığını, bir şeyleri gizlediğinin farkına varıyorsanız kesinlikle üstelemeniz gerekiyor. Ve çocuklarınızın, gençlerinizin sosyal medyada, internet sitelerinde nerelere nerelerde zaman geçirdiğini, hangi sitelere tıkladığını, neler yaptığını bilmenin, aile bireylerinin birbirinden haberi olmasının oldukça önemi var. Ve ultra fazla para giderlerinin nereye gittiğini de bilmek hani bu davranışın sönmesini sağlayacaktır. Ee, sevgili Kızılay'ın bu konuda e, oldukça güzel, başarılı e, Çalışmaları olmaktadır. Kesinlikle Kızılay veya e, Türkiye'de de çok güzel e, çeşitli vakıfların da e, bu bağımlılıkları söndürmek için üç aylık uyguladıkları tedavi programları olmaktadır. E, bu tarz tedavi programlarına ya da bizlere, hani özellikle Muş ili için e, bizlere de başvurabilirsiniz. E, kesinlikle atlatılabilecek bir süreçtir. E, ama farkındalık, motivasyon e, ve doğru önlemleri almak çok önemlidir. Sanal bağımlılığı olan bireyin davranışını söndürdükten sonra da e, çeşitli aktivitelere, yalnız bırakmamaya özen göstermek gibi gerekiyor. Spor veya vakıf, kurslar, derneklerdeki çalışmalara, etkinliklere katarak da kişiyi tekrardan topluma kazandırmak oldukça önemlidir.